Gelişim toplumsal gelişimden farklı mıdır? Ya toplum gittikçe geriye gidiyor, ileriye gitmesi gerekirken eskiden insanlar daha uyumluymuş ama o zaman ruhları daha mı gelişmişti acaba?
Ruhsal gelişim,
Madem ki bir e, ilerleme içindeyiz, neden geriye gidiyoruz?
şimdi e, bu çok şey e, uzun bir süreç aslına bakarsanız. Bizim şu anda içinden geçmekte olduğumuz kritik bir nokta şu an. Ve e, bütün bunlar bizim çok hızlı bir şekilde bir şeyleri yaşayabilmemize sebep oluyor. Ve şu anda dünyada e, pek çok şeyi yaşamaya muhtaç durumda olan ve buna ihtiyacı olan pek çok varlık var dünyada şu anda. Çünkü neden bundan e, işte birkaç yüz sene sonra belki dünyada bunları yaşamanın olanağı kalmayacak. Çünkü dünya gezegeni değişiyor, başka bir yer haline geliyor. O yüzden bunları yaşamak ve bunları tamamlamak mümkün olmayacak. E şu anda dünya üzerinde yaşayan çok fazla sayıda insanın e, geçmişten beraberinde getirdiği ve halletmesi gereken çok şey var. E, bunların halli işte ortalığı biraz böyle karıştırıyor. Yani bunların hallolması ancak bu şekilde mümkün. E, hepimizin buna yani şefkatle yaklaşması ve anlayış göstermesi gerekiyor. Çünkü herkesin kendine göre bir öğrenme tarzı var. E, bunun için yani bizim yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Bizim yapabileceklerimiz etki alanımızla sınırlıdır daima. Yani etki alanımızda olan şeylere tesir edebiliriz. Onun ötesine zaten bir şey yapamazsınız ve bu süreç zaten aldı başını gidiyor. Ama en sonunda yani bu kırıp dökmeden sonra zaten işte herkesin ulaşacağı bir bütünlük seviyesi var ve şimdi e, biraz zamanımız az olduğu için bu süreç çok hızlanmış durumda. O yüzden de olayları takip ettiğimizde her şey bize böyle çok karmaşık ve çok hızlı geliyor. Bu aslında işte bu bütünleşme sürecinin bir parçasıdır ama bunun içerisinde aynı zamanda çok fazla sayıda insan da giderek daha büyük bir uyanıklık durumu içerisine giriyor idrak olarak. Daha fazla bakın eskiye göre e, ruhsallıkla ilgili, kendi varlığıyla ilgili insanların arayışı da çok artmış vaziyette. Aslında o arayışın artması da bu olayları körüklüyor. O yüzden hani bunların hiçbirisi olumsuz gelişmeler değil, tam tersine olumlu gelişmeler. Bizim memleketimiz için de öyle. E, her şey insanların uyanması için sonuç olarak.
En kötü dönem gibi gözükse de aslında en ileri bir dönem.
Evet. Gayet tabii ki, çünkü e, yani karmaşanın artması zaten bir ilerlemedir. Yani ama şu aşamada böyle bir e, evreden geçiyoruz ister istemez. Bu da çok da durmay- durulmayacak. Hani dünya e, bu seviyede ve bu düzeyde hani hiçbir zaman bir cennet haline geleceğini beklemeyin.
Neye zamanımız az? O iki defa konuşmanızda geçti. Zamanımız az dediniz.
Dünya üzerinde farklı devreler var. Daha önce de olmuş bunlar. Bunların jeolojik ve yani jeolojik olarak buluntuları var. Dünya üzerinde devreler açılıp kapanmış çok sayıda. Ee, ve şimdi de böyle bir devre kapanışına çok yaklaşmış durumdayız dünya insanlığı olarak. Ee, bunu hani gösteren ve söyleyen e, kanıtlar çok farklı kaynaklardan ve çok fazla sayıda geliyor.
Yani şu an biz dördüncü küredeyiz, değil mi?
Nasıl?
Dördüncü küre.
Onu bilmiyorum. Yani öyle bir rakam vermek mümkün değil ama şu anda hani o farklı fikirler ve araştırmalar var ama şu anda biz insanlık olarak bir devrenin kapanışına doğru ilerliyoruz. Bunu ne kadar zaman sonra şu zaman demek zor. Yani hani bu konuda kimse net bir şey söyleyemez. Ama çok va- vaktimizin kalmadığı her açıdan belli. Çünkü dünyadaki hani e, jeolojik değişikliklere, iklim değişikliklerine bakacak olursanız e, bunlar şey, yakın zamanda yayınlanan bir kitap var. İlahi Nizam ve Kainat diye. Çok önemli. Onu okumanızı öneririm. İlahi Nizam ve Kainat.
Teşekkür ederim.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi sizin anlattıklarınızın çoğunu içe dönük insanlar zaten yaşıyor. Yapıyor, kendisini inceliyor, ileride. Ama dışa dönük insanların bunlarla hiç ilgisi yok. Ve zaten toplumu allak bullak edenler de bu dışa dönükler. Hep başkalarını inceliyorlar, başkalarına saldırıyorlar.
Ay, e, hepsine ihtiyacımız var ve hepsi güzel. Sadece herkes bakın birbirini tamamlıyor. Yani iyilik olmasa, kötülük olmasa iyilik diye bir kavram olmaz ki. Dünyada biz dualite içerisinde yaşıyoruz sürekli olarak. Dünya şu anki haliyle tamamen dualitenin yaşandığı bir mekan.
Ama dışa dönük insanın nasıl içini incelemesini sağlayacaksınız? Bu Allah vergisi bir şey. Onlar hiç dönmezler içlerine.
Hayat bunu yapar, en iyi öğretmen hayattır, merak etmeyin. Yani hayatın, sistemin kendisi. Buyurun.
Şu an Türkiye'nin içinde olduğu olumsuz hal, e, Atatürk'ün, e, atamızın şuur altındaki zamanında olan olumsuz inanç ve korkularının bir yansıması olabilir mi?
İlginç bir soru. <laughs> Şimdi e, o ilginç bir fenomen gerçekten. Yani Atatürk dünyada eşi benzeri olmayan bir lider ve hani besbelli ki işte bir iş yapmak için dünyaya gelmiş ve zaten başka bir şey de yapmamış. Başka hiçbir şey yapmamış yani sadece. Yani şimdi idrake bakın, e, her şeyin bitti dendiği bir dönemde işte birisi çıkıyor, ortalığa bakıyor ve hiç kimsenin göremediği şeyleri görüyor. Oradaki yani oradaki o kriz ortamı içerisindeki olabilecek en büyük imkanları görüyor ve bir anda o memleketi alıyor, üç yüz yıl ileriye götürüyor.
Atatürk'ün yaptığı şey bu. En az üç yüz yıl geri götürmüş. Ama buradaki topluluk bunu hazmedebilecek bir seviyede değil. O yüzden sistem içerisinde gelişim ilerlerken hep dalgalanmalarla gider. Dolayısıyla bu şekilde bir yükselmenin tabii ki arkasından bir düşüşü olur. Genellikle bu böyledir tarih içerisinde baktığımızda da. Ama o her düşüşün bir çıkışı vardır, merak etmeyin. Yani topluluk, topluluk, sağ olun. Topluluk bunu hazmedememiş ama yani çünkü böyle bir vakum yok. Yani Atatürk'ün vakum gücünü düşünürseniz hani bir anda buradaki topluluğu alıp üç yüz yıl ileriye ışınlamış. Ve bütün hayatı elli yedi yıl. Düşünsenize. Yani hani bu zaten kendi başına çok büyük bir fenomen. Ama işte sonuç içinde yaşadığımız durum olsun. Yani e, şu anda belki de bizi tedavi edebilecek en iyi çare budur. Şu yaşadıklarımız, yani öbür türlü iyi kötü durumu idare ettiğimizde hiçbir şey tedavi olmuyor. Böyle idare edip gidiyor ama şimdi bu durumda belki bu daha büyük bir tedaviye sebep olabilir diye düşünüyorum ve herhalde böyle olacak. Başka soru var mı?
Kitabın yazarını alabilir miyiz?
E, Doktor Bedri Ruhselman tarafından derlenmiştir.
O satmışlar herhalde.
İsmi neydi kitabın?
İlahi Nizam ve Kainat. Buyurun.
Karanlık gölge tarafımızla iç gözlemin dışında nasıl mücadele edebiliriz? Yani onu onunla nasıl yüzleşebiliriz? Onunla bir metot uygulanan bir metodu var mı?
Var tabii çeşitli metotlar. Bir tane kitap var bu konuyla ilgili. Işığı Arayanların Karanlık Yanı diye. O kitabı, yani o kitapta bu kavram güzel bir şekilde anlatılıyor. Fakat gölgenin bir kısmı bizim geçmiş yaşamlarımızdan gelir. Yani hepimizin dünya üzerinde rol aldığımız çok farklı hayatlar ve çok farklı roller var oynadığımız. Yani hep iyi rolde oynamadık. Yani bu drama sahnesinde hepimiz çok farklı rolleri oynadık. Dolayısıyla işte bu bizim hoşumuza gitmeyen bazı roller, işte gölgeyi oluşturan ana malzeme o. Yani bununla tabii baş etmenin, uğraşmanın yolları var. Fakat bazen yardım almak gerekiyor bu konuda. Yani bunu bu konuda yardım edebilecek birinden yardım almak da çok önemli. Bununla bütünleşmek çünkü çok önemli. Ama en azından o söylediğim kitap bir farkındalık kazandırıyor bu konuda. Gölgeyle ilgili olarak. Hani en güzel kitaplardan bir tanesi. Bir de Gölge Etkisi diye bir kitap var. Yine o da üç tane yazarın. Onları tetkik edebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Yani bunlar size farkındalık kazandırıyor. Ama bunu dönüştürmek ayrı bir fasıl. O biraz zaman istiyor.
Yani o zıtlarımızı bir
Önce kabul etmek lazım. Önce kabul etmek lazım. Ondan sonra yavaş yavaş dönüştürülebilir.
Buyurun.
Şöyle bir söz var. Bilimin bittiği yerde inanç başlar diye. Bilmiyorum, katılıyor musunuz? Bu arada bilim adamları da evrenin yaklaşık dört milyar yıllık bir ömrü kaldı dünya zamanıyla diyorlar. Bu arada siz zaman daraldı diyorsunuz. Bu daralan zaman dört milyar yıl dünya için, tabii ki dünya için.
Dünya için o, dünya için. Sadece dünya gezegeni için.
Ama o acaba bu dört milyar yıl içinde bilim öyle bir gelişecek ki en sonunda bilimin bittiği yerde inanç başlama noktası da mı bitecek? Yani bazı görüşler de var işte çok tanrılı, tek tanrılı, hiç tanrılı. Oraya doğru bir gidiş mi var? Bununla bağlantı kurabilir miyiz?
Şimdi bu soruyu, bu soruyu çok seviyorum. Çok soruluyor çünkü. Burada e, irdelemek istediğim nokta şu. Bilim dediğimiz şey nedir? Bizim yani şu anda e, bilim adamı sıfatını üstlenmiş insanların ulaştığı anlayış bilimimizi oluşturuyor. Yani insan zekasının, insan tahayyülünün, insan muhayyilesinin, insan idrakinin şu an gelebildiği nokta bizim bilimimizi oluşturuyor. Bilim diye kendi başına müstakil bir şey yok. Bir tanrı yok ya da ayrı bir varlık yok. Bilim tamamen şu an bizim şu akılla, şu anki şartlar içerisinde bu duyularla algılayabildiğimiz ve işte yapabildiğimiz aletlerle ölçebildiğimiz bir fiziksel bir gerçekliğin, ki bu duyuların sınırıyla sınırlıdır. E, bu gerçekliğin bir temsilidir bilim ve bu şu anda neyi temsil eder? Bu şu anda insan zekasının ortalama olarak geldiği seviyeyi temsil eder. Dolayısıyla bilimin gelişmesi, bilimin değişmesi diye bir şey aslında yoktur. Kainatta var olan her şey zaten var. Biz bilsek de bilmesek de zaten var. Ama biz bunu keşfetme ve anlama sürecinde tek değişen şey bizim bilincimiz, muhayyile kabiliyetimiz. Şimdi Einstein'a kadar kimse onun söylediklerini tahayyül edemedi. Öyle değil mi? Yani işte bin sekiz yüz doksan yedide İngiltere'deki Bilim Cemiyeti Başkanı bir söz söylemiş. Hep bunu söylüyorum konferanslarda, çok hoşuma gidiyor. Adam demiş ki fizikte keşfedilebilecek her şeyi keşfettik. bin sekiz yüz doksan yedide. Bitti demiş yani olay. bin dokuz yüz beşte Einstein işte o relativite teorisiyle öyle bir kazık atıyor ki, affedersiniz. Yani hala daha aç, sonu bulunabilmiş değil ve bulunabilecek gibi de değil. Şimdi burada bakın, kainatın kendi içinde zaten olağanüstü bir bilinçlilik ve sonsuz bir zeka var. Ama bizim zekamız kıt. Bunun ne kadarını anlayabiliyoruz? Bundan bin sene önce şu aletleri, teknolojiyi yapama, yapabiliyor muyduk? Hayır, ama bunlar mevcuttu yeryüzünde. İmkanlar vardı, bu imkanlar. Ama biz bunu yapamıyorduk. Neden? Aklımız ermiyordu. Dolayısıyla tek gelişen ve değişen şey hiçbir şey değildir. Ne bilimdir, ne dindir, ne şu ne bu. Gelişen ve değişen sadece tek bir şey var. İnsan bilinci.
Farkındalık yani.
Evet, tabii ki. Yani şimdi Einstein'ın muhayyilesini düşünün.
Yani adam şunu tahayyül etmiş ya, ben ışı, bir ışık partikülünün üzerine binsem, önüme bir ayna koysam acaba kendimi görür müyüm? Yani bakın zihin yola çıktığı şey bu. Ve buradan o relativite teorisini ortaya atıyor ve diyor ki yani işte ışık hızına geldiğinizde zaman sizin için durur, uzay ve zaman bir bütündür. Ben bunu ilk duyduğumda şok geçirmiştim. Yani zannediyorum on iki on üç yaşlarındaydım. Birisi bana anlayacağım dilde bunu anlattı. Ha, olamaz böyle bir şey falan diye zihnim buna isyan etti. Nasıl olur ki yani? Hani işte ışık hızına yaklaştıkça zaman yavaşlar ve nihayet durur. Bu deneylerle ispatlanmış bir şey. Akıl buna ermiyor ama Einstein bunu tahayyül edebildi. Ne, o tahayyül edene kadar bu gerçek vardı. Ama bilinmiyordu. Yani kim bilir daha bizim bilmediğimiz neler var ve aslına bakarsanız hani şunu söyleyeyim, fizik ve metafizik diye bir şey yoktur birbirinden ayrı. Her şey fiziktir veya her şey metafiziktir. Çünkü bir bütünlük var.
Şimdi bilimin gelişmesi,
Yani bu insan zekasının gelişimine bağlı tamamen. Her şey bizim bilincimizin tahayyül edebilme, yani tahayyül gücü geliştikçe biz bir şeyleri anlayabiliyoruz. Yani bu sistemi tahayyül eden güç her neyse, yani ne derseniz deyin, o ucu bucağı bulunabilecek bir şey değil. Onun tahayyülüne daha fazla yaklaşabiliyoruz. Ama bu konuda daha kat edeceğimiz sonsuz yol var önümüzde. Ve ufuk büyüdükçe cahilliğimiz artar.
ya bilim, bilim, bilim geliştikçe Tanrı'ya daha çok yaklaşıyoruz diye düşünüyorum ben. Yani
İşte bilim gelişmiyor efendim, onu söylemeye çalışıyorum. Gelişen insan zihni. Tabii ki ama bu konuda gidecek, gidecek daha çok yolumuz var.
aynı şey değil mi insan zihni?
Çok.
Şey sorabilir miyim?
Başka? Buyurun.
Düşünce gücü, pozitif düşünce, bunlarla ilgili görüşünüz nedir acaba?
Düşüncelerin gerçekliği nasıl etkilediğini mi soruyorsunuz?
Evet.
Yani içinde bulunduğumuz hayatı nasıl etkiliyor? An be an her şeyi şekillendirir. Yani düşüncelerimiz tabii ki fizik varlığı üzerinde ve bizim en başta bizim bedenimiz üzerinde çok etkili. Yani an be an düşüncelerimizin niteliğine göre bedenimizin kimyası değişir bir defa. Ve e, tabii düşüncelerimiz bizim gerçekliğimizi yaratır doğal olarak. Yani o anlamda bunu ne kadar zenginleştirebilirsek ve ne kadar hani hakikate yaklaştırabilirsek o kadar isabetli bir yolda ilerleriz. Elbette düşündüğümüz şeyler hayat içerisinde kendilerini gerçekleştirme eğilimi gösterir doğal olarak. Bu, bu da doğal bir süreç. Yani düşündüklerimiz bizi bulur bir şekilde hayatın içinde. Çünkü e, bu sistemde göremediğimiz, duyularla algılayamadığımız etkileşimler var.
Buyurun.
Benim merak ettiğim şey aslında somatik zihinle ilgili. Burada yaşadığımız korkuları biz alan zihniyle mi baş edebiliriz, üstesinden gelebiliriz, yani düşüncelerimizle oluyor mu? Çünkü ikisinin farklı iki sistem olduğundan bahsettiniz. Yoksa yine somatik düzlemde mi bu korkularımızı çözmemiz gerekir?
Çok güzel. Teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. İşte burada da bunların birbirine entegre olması çok önemli. Burada dikey bir entegrasyon durumu söz konusu. Yani alan zihni, kognitif zihin ve somatik zihnin birbirine ente-, bunlar birbirine entegre olduğunda işte gerçekten kendinizi iyi hissediyorsunuz ama değil. Yani, e, çocukken örneğin deneyimlediğiniz bir şey var ve bir, e, bir deneyim sizin üzerinizde korku meydana getiriyor. Mesela belli tipte insanlar diyelim ki sizde korku meydana getiriyor. Şimdi o insanları gördüğünüz anda beden buna somatik olarak tepki gösteriyor ama niye tepki gösterdiğini bilmiyor. Çünkü bu bilinç dışı. İşte bunu siz bu somatik duyguyu kognitif zihin alanına taşıyabilirseniz o zaman orada bir entegrasyon meydana getirebiliyorsunuz ve bu da o korkunun geçmesini sağlıyor doğal olarak. Yani bunların bazıları alan zihni aracılığıyla bedenimize geliyor. O da nasıl? Yani doğduğumuz anda bazı şeyleri bu bedene naklediyoruz varlık olarak biz. Daha doğrusu, e, yani potansiyel olarak onlar bilinç dışında duruyor. Şimdiki hayatta bunu çağrıştıran veya bununla rezonansa giren bir şey deneyimlediğimiz anda onu buraya çekiyoruz o korku. Mesela bazen bazı insanların yaşadıkları çok ilginç şeyler var. yirmi beş yaşına kadar örneğin hiçbir korkusu yok, bir şeysi yok. yirmi beş yaşında bir anda bir korku tetikleniyor kendi içinde. Hiçbir sebep yok. Hiçbir mantıklı şey yok, travma yok vesaire falan filan. Bunun arkasında genellikle olan şey bakıldığında yani yirmi beş yaşında ölmüş bir geçmiş yaşam kişiliği örneğin mevcut olabilir bunun arkasında ve o yirmi beş yaşına geldiğinde tetiklenir. Mesela işte çocuk sahibi olduktan sonra bazı insanlarda acayip korkular tetikleniyor. Yani Lohusa sendromu denilen şey var ya, niye bazı kadınlarda çok şiddetli oluyor, bazılarında hiçbir şey olmuyor, değil mi? Ben, e, bunun geçmiş yaşamlardan kaynaklandığını düşünüyorum örneğin.
Hormonlardan değil mi?
Hayır. Hormonlar onun uzantısı. Ve bu mesela alan zihniyle naklolan bir şeydir, sistemdir. Yani şimdiki bedene o anı bir şekilde trak diye geliyor. O deneyimin başlamasıyla birlikte bu geliyor. Bakın bunlar, e, bu anlattıklarım farazi şeyler değil. Yani bunlar benim yani birebir pratiklerini defalarca gördüğüm, yaşadığım ve uygulamalarını yaptığım şeylerdir. Onun için hani bu kadar rahat konuşuyorum bu konuda. Yani bunlar şey değil böyle, nasıl diyeyim ya, kafadan uydurma şeyler değil. Bunların klinik tecrübeleri var çünkü. Buyurun.
Bir şey söyleyeceğim. Çıkmak zorunda olanlar teşekkür etmek istiyoruz size.
Tabii. Tabii, sağ olun. Sağ olun.
Bir müsaade verebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki.
Rica.
İsterseniz bitirebiliriz.
Yok, dinleyelim sizi. Giden, giden gitsin.
Pardon. Ee, ve yani bu çalışmalarla biz bunları hani regresyon başlığı altında topluyoruz ama bunun biraz daha ötesine taşıyor. Sadece regresyon değil. Bu çalışmalarla işte bu tarz yardımlar alarak, ki bunları yapan çeşitli arkadaşlarımız var. Önümüzdeki zamanda daha da fazlası olacak. İzmir'de çünkü bizim öğrencilerimiz de var bu anlamda. Ee, bu şekilde bir bütünleşmeye doğru gidebilmek mümkün. Bu anlamda yani herkesin şahsi yardım almasında yarar var ama doğru ve iyi bir uzmandan şahsi olarak yardım alması e, bu bütünleşme yolunda çok çok önemli katkılarda bulunuyor. Tabii ki buna katkıda bulunan uzun vadeli, kısa vadeli pek çok çalışmalar ve pek çok yöntemler var. Ama bazıları daha uzun sürede sonuç veriyor, bazıları daha kısa sürede sonuç veriyor. Hepsi çok değerli. E, hepsi yerine göre kullanıldığında çok başarılı sonuçlar elde edilebiliyor. Ama en etkili olanı sonuçta bilinç dışına gidip bilinç dışındaki bununla ilgili işte bir takım top, temizlenmesi, toparlanması gereken şeyleri toparlayıp temizlemek çok hızlı bir bütünleşmeyi sağlıyor. Ama dediğim gibi bazı şeylerde, yani bu çalışmalarda da yani mucize e, beklememek lazım. Çünkü tamamen duruma göre çok çok şey değişir. Bazen böyle bir çalışma yaptığınızda e, o an sorununuz geçer. Örneğin bir korkunuz vardır spesifik. Onu o anda bitirirsiniz. Ama bazen böyle bir çalışma yaptığınızda sizde sadece bir farkındalık oluşturur ve bu farkındalıkla belki sizin yıllarca çalışmanız gerekebilir o konu üzerinde. Onun için bu tamamen kişiye ve duruma göre değişiyor ve bu çalışmaların da kişiye ve duruma özel yapılması gerekiyor. Yani genel bir şey yok. Ama genel olarak hani ortada olan işte meditasyon çalışmaları, şunlar bunlar, hani farkındalığı artıran çalışmalar bilinç dışındaki bu materyalin daha kolay ortaya çıkmasını sağlar ama hepsi herkese uygun değil. Yani bu anlamda işte iyi bir uzmandan yardım almak, onunla çalışmak her zaman için.
Şizofren hastalığı da bu gruba girer mi yoksa? Ayrı tıpla ilgili
Şizofrenlerde e, şimdi tabii farklı durumlar var ama şizofrenlerin yaşadığı e, değişik şeyler var. E, yani farklı sebepleri olabiliyor bunun, şizofreninin. Temelde e, burada da ciddi bir bölünme vardır. Fakat şizofrenler çok yaratıcı insanlardır ve onlarda olan şey şudur. Temelde Hayallerle gerçekleri birbirinden ayırt edemezler. Olan şey bu. Yani e, hayalleri onun için çok gerçek. İşte o yüzden çok yaratıcılar. Genelde yaratıcı insanlarda oluşur bu zaten. Yani normal e, dünyaya bağlı, hayata bağlı insanlarda böyle bir şey gerçekleşmez.
O da mı travmayla oluyor?
Çok çeşitli sebepleri var, bilemezsiniz.
Ha, çeşitli.
Yani her şey o kadar farklı sebeplere dayanabiliyor ki kişiye bağlı olarak. Bazen bakıyorsunuz arkasında işte yani evet bir travma var. Bazen bakıyorsunuz travma yok ama o kişi öyle doğmuş ve o öyle bir hayatı yaşamak için doğmuş.
Genetik.
Yani hiç bilemezsiniz. Kişiye göre, duruma göre bunlar çok değişir. Buyurun.
Teşekkürler. Bu anlattığınız konularla ve hastalıklarla ilgili önceki hayattan alınan e, kimi hastalıklar veya korkuları bizim hala daha kendi enerji alanımızda var olmalarını iptal eden e, bir ilim var şeyde Amerika'da e, olan bir çalışma. E, kinesiyoloji adı altında. Bilmiyorum bu konuda ne dersiniz? Ne kadar değer?
Kinezyo, kinezyoloji e, bilinç dışına ulaşmanın yollarından bir tanesidir. Bedeni kullanarak ve bedendeki belli tepkileri kullanarak hareket edilen bir şeydir. Şimdi regresyon çalışmalarında e, yani bazen bedenden çok güzel yani kinezyolojik çalışmalarla çok iyi sonuçlar elde etmek mümkün olabiliyor ama her zaman her durumda değil. Yani e, kinezyoloji güzel bir çalışma alanı, bedenden hareket eden ve somut bir şey. Ama yine de herkese uygun değil o da. Yani kişiye göre çok farklı şeyler kullanmak gerekebiliyor. Bu sadece yöntemlerden bir tanesi. Sadece bir tanesi. Bu anlamda şu anda gelişen ve gelişmekte olan çok farklı çalışmalar ve yöntemler var. Ee, biz de
Bir tanesini örnek verebilir misiniz? En son zamanda olan yapılan çalışmalardan bir tanesi.
E, genel olarak işte regresyon çalışmaları bunun şeysidir. Yani burada yapılan şey şu: kişinin e, problemine bağlı olarak o problemle bağlantılı duyguların kökenine gitmek. Bazen bir problemin arkasında sekiz on tane farklı hayat olabiliyor veya bir sürü travma çıkabiliyor. Ee, çok farklı sebepler ortaya çıkabiliyor. Bazen atalarla alakalı yükler bunun arkasında olabiliyor. Yani çok büyük bir şey var, varyasyon var. Yani burada anlattığım size bütün varyasyonlar geçerli olabilir orada. Yani bunlar spesifik çalışmalar. Hani özel olarak yapılması gereken, e, kişiye özel olarak yapılan çalışmalar.
Evet. Bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii.
Ee, şey, e, son olarak şey var. Itala Erikli Hanım'ın çalışmaları var, C D'leri. Regresyon gibi, yani geçmiş hayatları açan e, melek çalışmaları. E, bu çalışmaları ben kendim uyguladım. E, önceki hayat
Hayatlarda açılan kimi kareler oldu. E, tanıdıklarım da yaptı bunu. Ki- Kimisi ağaçtı, kimisi bir attı. At gibi konuştuğunu, at gibi ayaklarının ardını anlattı. Yani bu şeylerin de C D ile birebir yapılan çalışmalar ne kadar sağlıklı olur ya da bir uzman şart mı? Kendimiz evde yapsak ruh sağlığımızı olumsuz etkiler mi? Ki ben aslında etkilendim. Bu C D'leri attım.
Hı hı.
Ee, ve şey anıma odaklanamadım. Yani acaba o muydu, bu muydu, şöyle miydi?
Evet.
Kafam karıştı. O yüzden hiçbir şeyi, her şeyi kenara attım. Tamam dedim. on tane ya da yüz tane hayat var neyse. Ben Zeynep olarak şu andayım ve ne yapmam lazım gibi sorularla kendimi ana odakladım.
Okay, bunu ön plana getirdiğiniz için teşekkür ederim. Şu anda piyasada bu şekilde bilinçsizce hazırlanmış bir sürü materyal ve ortalıkta dolaşan bir sürü insan var maalesef. Kimseyi hedef alarak söylemiyorum kişisel olarak çünkü tanımıyorum, bilmiyorum ama bunları duyuyorum. Hani o hanımın kitaplarının hiçbirini okumadım ama yani etraftan duyduğum kadarıyla biliyorum. Ee, şimdi bu çalışmalar herkese göre değil bir defa. Yani herkes bunları yapamaz. Yani örneğin mesela meditasyon bile herkese göre değildir. Yani çocukluğunda falan çok aşırı travmalar olan ama bir şekilde bunlarla baş etmiş bir insan meditasyon yapmaya başlarsa bütün kumları kaldırır tekrardan. Biz yani kendi çalışmalarımızda bunlara rastlıyoruz. O yüzden yani bu tarz çalışmalar herkese uygun değildir. O yüzden de bir uzman nezaretinde yapılması gerekiyor. Ama maalesef bunları doğru düzgün yapabilen henüz çok fazla sayıda uzman yok. Az sayıda var. İşte biz de bunun daha fazla olması için çalışıyoruz. Daha fazla sayıda insanın bu çalışmaları yapması için bazı eğitim programları düzenliyoruz. Ve bunları e, daha güçlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü şu anda çok önemli olduğuna inanıyorum ben bu tip çalışmaların gerçekten. Pratik olarak çünkü çok hızlı e, değişim sağlıyor. O yüzden işte yani verdiğiniz örnekte de olduğu gibi bazı insanlar bazı çalışmalardan olumsuz etkilenebiliyor ve dağılabiliyor yani.
Evet.
Tabii. Onun için bunlar herkese uygun değil ve çok dikkatli ve çok bilinçlice yapılması gereken çalışmalar. Siz hani bir şeyin içine dalıyorsunuz. Ve e, bugün e, böyle pek çok şey var. Yani insanlar bu tip uygulamalara gidiyorlar ve sonra dağılmış vaziyette sokakta geziyorlar. Ondan sonra dengesini toparlamaya çalışıyor. E,
Hala eski hayattaki kimliğiyle kendini öyle sanıyor. Ünlü bir insansa ünlü bir insan gibi. Ee, yani önceki hayatta neyse artık. Yani şu ana odaklanamıyor kendisine, asıl kimliğine.
hı hı. Kesinlikle. Halbuki geçmiş geçmişte kalmış ve şu an ama hepimiz geçmişten bazı yükleri ve yaraları yanımızda taşıyoruz. Bunlar uygun şekilde üzerinde çalışıldığında halledilmesi mümkün olan şeyler. Halledilebilir.
Bu eğitimlerinize katılmak kolay mıdır?
Ee, tabii yani kriterleri var tabii ki.
Belli kriterleri var mı?
Evet. Başka soru konferansla ilgili.
Bir şey sorayım.
Evet.
Ee, şimdi biz